Arkadaşlar, Sıra Kapılar Mahallesi'ndeki eve gidiyoruz. Dünkü gibi YouTube videosu çekeceğiz. Öyle kamera bizi çekiyormuş gibi değil. Gerçekten doğal. Her zaman nasıl bir portföyü alıyoruz, nasıl tanıtıyoruz, nasıl çekimler yapıyoruz, bu süreç nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor serisine başladık. Devam edecek. Dünkü gibi bu arkadaşın yaptığı gibi Flash T V oyunculuğu tadında böyle bir çekim yapmayacağız. Bilginiz olsun. B M W olunca arkadaşlar yol verme isteği oluyor.
Herkes ben gibi araba diyor.
İçgüdüsel bu.
Nasıl sırada veriyorlar abi?
Duster'a ve Corsa'lara küfür ediyorlar. Az önce adam biri Canberk'e yaklaşık kesintisiz bir otuz beş saniye küfür etti. Bu gözlük o her yeri sarı yapma şeyi var.
Çünkü benim gözlüğüm olduğu için.
Hayır, iyi bir şey değil ki. Her yeri sarı görüyorum şu anda.
Görme.
Işıklardan mı sarı görüyorsun abi?
Temu'dan mı aldın bunu? Işıklar da şu an sarı yanıyor gibi.
Tamam.
Temu'dan mı aldın bunu?
Sarı yanacak zaten abi.
Bir şey diyeyim mi? Çok komik olmuş ama.
Niye ben çok yakışıyor?
Bak gözlük çok büyük. Bir de kafasına şapka takmış.
Şu an Canberk'in
Bence yakışmıyor.
Manipüle.
kıskançlığını sezdin mi?
Bu Temu'dan mı aldın bunu?
Evet.
Kör falan eder abi.
Takmak istiyor musun?
Kör oluruz ya. Kör oluruz ya. Neyse iyi takalım artık hadi.
Bir daha sen benim gözlüklerimi takmak istediğinde ben sana asla takmana izin vermeyeceğim.
Abi çok kötü bir haberim var ya. Araba yok. Volvo ile gideceğiz.
Çok kötü bir haberim var abi. Bir tek Volvo kalmış.
Oradan dönseydik bizim ilk sattığımız daireyi gösterecektim size.
İlk sattığımız değil.
İlk,
Üçüncü veya dördüncüydü o daire.
ilk aldığımız o zaman.
Değil.
Evet.
Değil. İlk aldığımız portföy Petliva. Hatta Emek Caddesi'ndeki dükkan.
Hatta diş hastanesinin arkasındaki ev.
Değil. Emek Caddesi'ndeki dükkan benim ilk resmi olarak emlakçılık tarihindeki portföyümdür.
Asıl bomba, bizim ilk ev sattığımız kişi öldü.
Evet, o Turgutlu'daydım. Manisa Turgutlu'daki. Evet, maalesef kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Valla şeytan diyor şöyle bir tane. Neyse.
Emlakçıya bak, bir, bir çuval parası var. Abi bundan yüz lira alabiliyor musun?
ellilik ellilik bak.
Ellilik veren.
Bir daha Canberk param yok derse inanmıyoruz.
Üstü kalsın de.
Aynen.
Üstü kalsın desene.
Abi ayıp olur.
Hoş geldiniz.
Sen geldin mi? Hoş bulduk. Herkese merhaba. Evimize geldik.
Evet gel.
Evet, hemen salonla başlayalım. Gel. Sıra Kapılar Mahallesi'nde iki artı bir, üç artı bir olabilir. Ortaya bir duvar konduğunda üç artı bir oluyor. Geniş böyle güzel, içi komple tadilat görmüş, yeni yapılmış süper bir eve geldik.
Bilal bugün spor yapmadın. Yapmak istersen.
Yani spor denedim az önce de e, beni de kaldırmadı.
Öyle mi?
Geniş böyle bir salon var evde. Evimiz eski ama komple elden geçirilmiş, güzel. Yavaştan böyle diğer odaya geçelim.
Görüşürüz.
Böyle güzel bir masası var. Kızım, Koko, kızım. Güzel bir papağan var. Gidelim. Sağ tarafta misafir tuvaleti gösterelim.
Güzel. Gidiyoruz, gidiyoruz, az daha gidiyoruz. Banyo şöyle dıştan gösterelim. Akma, kokma, dökme herhangi bir böyle olumsuz bir durum yok evde. Biz keşfini daha önce yaptık. Güzel lazer metre ölçümlerini de yaptık. Çocuk odasına giriyoruz. Git git git. Şöyle açıyı al. Heh. Valla güzel böyle geniş bir çocuk odası var.
Gayet geniş.
Yeterli seviyede.
Şurada bir gömme dolabımız var.
Ha, burada bir gömme dolap var. Gel gel. Resucuğum gel. Geç sen.
Burası yatak odası.
Şimdi yatak odasına iki tane balkonumuz var. Ön cephede, arka cephede. Balkon var. Burada güzel bir dolap. Burada da bir dolap var. Yatak odası. Şöyle balkon var. Gel göstereyim onu. Şimdi böyle bir arkaya bakan da geliyor musun? Gel. Şöyle ufak böyle şirin güzel bir balkonumuz var. Burası arkaya bakıyor. Sanırım burada bir otopark da var. Bunu bir soralım mal sahibine. Otoparkı var mı? Yavaş.
Burayı kapatıp ardiye gibi de kullanılabilir.
Kullanılabilir, kapatılabilir.
Evet.
Evet, şimdi mutfağa geçeceğiz. Ee, mutfak müsait mi? Mutfak.
Daha değil.
Canberk çayını kahvesini bitiremedi.
Vallahi ben gireceğim, yapabileceğim bir şey yok. Giriyorum. Müsait değilmiş. Evet, mutfağa geldik. Çağrı Bey, sizi dışarı alabilir miyim?
Ben de çıkayım da ben de bir diğer şeyleri halledeyim.
Siz de çıkın. Güle güle. Aras da çıktı. Oha, elektrik olmuş.
Aras'ta elektrik çok.
Saadet Hanım da çıkıyor. Saadet Hanım ev sahibimiz. Ha, şöyle göstereyim. Burada böyle bir bölme gibi bir alan var. Ee, bu alan kapatılabilip mutfak ayrı bir oda daha yapılabilir. Yani evimiz iki artı bir gibi görünse de bu odayı da sayarsak üç artı bir olabilir. Geniş bir ev. Burada ön, ön cepheye bakan, caddeye bakan ufak şirin bir balkonumuz var. Mutfak komple dediğim gibi elden geçmiş. Gayet güzel. Dolapları güzel. Herhangi bir tadilat ihtiyacı yok. Denizli'yi bilenler için söylüyorum. Delikli Çınar Denizli'nin merkezi konumdadır. Delikli Çınar'a hemen iki dakika yürüme mesafesinde. Bayram yerine dört beş dakika yürüme mesafesinde. Lise Caddesi tarafına dört beş dakikada yürüme mesafesinde bir konumda. Yani tam e, şehrin merkezi konumunda. Konumu çok iyi. Merkezi sistem ısınmalı, gayet uygun bir doğalgaz sistemi var. E, onun dışında herhangi bir masrafı yok. Direkt aldığınızda oturup, satın aldığınızda oturup evi kullanmaya başlayabilirsiniz. Yerimizin satılma nedeni de mülk sahiplerimiz burayı satıp başka bir bölgeden yeni bir ev alımı yapacaklar. Dairemizin çekimleri tamamlandı. Tanıtımlarını yaptık. Tüm detaylar hem Instagram hesabımızda hem de daha detaylı, daha böyle uzun videosu da YouTube kanalımızda olacak.
Ay ben bunu yiyeceğim.
iki artı bir ama şurayı bölersek üç artı bir mi oluyor?
Amerikan mutfağı. Evet.
Şuraya bölersek üç artı bir oluyor. Okey. Hangi mahalleydi burası? Sıra Kapılar. Sıra Kapılar'da Çınar'a yürüme mesafesinde yüz otuz beş metrekare arakat.
Sıra Kapılar Mahallesi.
otuz beş metrekare var.
İçi komple yenilenmiş, merkezi sistem ısıtmalı. Kredi ne durumda burada? Konuştunuz mu hiç konut kredisini?
Kredi sorunu yok abi.
Siz Saadet Hanım ne zaman aldınız burayı?
Ben burayı iki buçuk yıl önce aldım.
Var mı?
İki buçuk yıl önce.
<laughs> <laughs> Kredi sorunu yok dedi.
Varmış.
Beş yıl geçmesi lazım.
Alırken tapu görüntüsü eşinizde var mı?
İki buçuk yıl dedi.
Tamam, onu bir bulup Canberk'e gönderir misiniz? Tamam.
Ama yeni yani burası.
Yeni. İki buçuk yılsa.
Ben ona emin olamadım bozmayayım diye.
Şimdi şimdi evimizin çekimlerine başladık.
Olsun, sıkıntı yok.
Ee, Saadet Hanım ev sahibimiz sağ olsun bize kahve ikram etti.
Kahve yap.
Çekimleri tamamlayacağız. Ondan sonra dükkanda bir pazarlığa katılacağız. Ondan sonra tekrar bir çekim var. Her evde YouTube videosu yapamıyoruz çünkü vaktimiz yetmiyor. Ee, özellikle yetki belgesi aldığımız E D S sözleşmesi, E D S doğru ilan doğrulama sisteminde doğrulanan ilanlarda elimizden geldiği kadar vaktimiz yettikçe bundan sonra YouTube olarak evin tüm serüveni, çekimleri, işte burada sonra olacak pazarlıkları da ikinci bir seri, üçüncü seri olarak pazarlıkları, yer gösterimleri de ekleyeceğiz. Yeni bir seri başlatacağız. Instagram hesabımız hala açılmadı ama ben inanıyorum ki açılacak. Çünkü orada bir haksız bir durum var. Yanlış olan bir durum var. Şu anda mevcut hesabımıza devam edeceğiz. Eski hesabımızla diyelim. YouTube'da kanalımız da her geçen gün büyüyor. Yeni ekipmanlarımızla da çekimlerimizi yap- yapmaya devam edeceğiz. Saadet Hanım, kahveniz çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim. Ee, Saadet Hanım, burada drone kaldıramıyoruz.
Gittiğimiz evlerde
Ben dronları getirdim ama şey, çok şehir içi çok aşırı sinyal kesi, kesilme oluyor. Maalesef burada drone çekimi yapamayacağız ama evin içerisini çok güzel çekeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Burada kredi olayını da hatırladım. altı yüz bin.
Kredi kaç?
altı yüz bine kadar.
altı yüz bin.
altı yüz bin lira konut kredisi imkanı var evimizde. Saadet Hanımlar da yeni bir ev alacaklar.
Teşekkür ederim.
Doğru muyum?
Evet.
Burayı satacaklar, yeni bir ev alacaklar. Gayet makul bir sebepleri var satmak için. Şu anda bu tarz satışlar çok oluyor. Çünkü ben hep ilk portföy görüşmelerinde şunu söylüyorum müşterilere. Evi niye satıyorsunuz? Çünkü bize şöyle cevaplar geliyor. İşte ben evimi faize para koymak için satıyorum. Biz bu tarz satımlara girmiyoruz. Nedeni de şu, çünkü piyasadan daha yüksek seviyede satmayı deniyorlar. Bu sefer de evin satışı olmuyor. Bundan dolayı fiyatı doğru belirlenmiş. Piyasada piyasanın kabul ettiği rakamlarda olan evlerin biz satışını, yetkisini alıyoruz. Ve bunun için de ekspertiz çalışması da yapıyoruz. Şimdi bu evin de ekspertiz çalışmasını yapacağız. E, lazer metre ölçümleri
Yaptınız mı?
Daha yapmadık.
yapıldı mı?
Yapmadım.
Tamam, biraz sonra lazer metre ölçümleri yapılacak, çekimler yapılacak.
Hepsini yaptık.
Ondan sonra ofisimize pazarlığa doğru gideceğiz.